Zonguldak'ta yazdan kalma bir gün yaşayan vatandaşlar cadde ve sahillere ilgi gösterdi. Vatandaşlar sıcak havanın tadını yürüyüş yaparak ve güneşlenerek geçirdi. Termometreler 24 dereceye kadar yükseldi. Orhan Hamarat, yaz, ilkbahar zaten kışı unuttuk. Bir de yaza geçiş yaptık dedi.
Ya valla yaz, ilkbahar, kışı zaten unuttuk. Birden yaza geçiş yaptık. Havaların ani ısınması psikolojik olarak bile bizleri bile etkiliyor. Yani kesinlikle normal değil aslında. Yani ilkbahar olmadı, kış zaten olmadı. Şimdi direkt yaza geçince biz de tabii ki de bu şartlarda biraz alışamadık. Alışamadık daha hiç alışamadık.